Kitaplardan geleni not et, geleni not et. Artık dedim artık öleceğiz. Yani kitabı çıkaralım, milletin hizmetine, istifadesine arz edelim. Yani çünkü sonu yok ama genel manada toparladığıma kanaat getirdim. Ve sizlere arz ediyorum. Ya Allah, ya sahibel kudra, ferric anni hemmi ve kerbi. Hangi derdim varsa, hangi sıkıntım varsa, özellikle iblise karşı, özellikle şeytana karşı, özellikle vesveseye karşı. Çünkü vesvese kimden? اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ. İnsanların göğsünün içine kadar girip, işte insanlar panik atakta bile şeytanın, iblisin parmağı var. Nerede parmağı yok? Her yere bir parmak atıyor yani. Ondan sonra efendim haram işleyenler, günah işleyenlerin birçok hepsinde şeytanın parmağı var. Vesvese insanları mahvediyor. Birçok Müslüman cemaatten, ben eskiden tabii sohbete girerken çıkarken yolda rastlayan falan şikayet arz ediyorlar. Hep dertler, çoğunda yani vesvese, vesvesem var. Kiminde abdest vesvesesi, kiminde gusül vesvesesi, kiminde namaz vesvesesi, kiminde okudum mu okumadım vesvesesi, kiminde 3 kere mi dedim, 5 kere mi dedim vesvesesi. Herkese bir şey. İblisle aranıza Yecüc Mecüc seddi gibi Allah'ın bir set ve mania, bir engel yaratmasını istiyor musunuz ey benim ashabım? Naam ya Resulallah. Ne demek ya Resulallah? En büyük sıkıntımız iblis, şeytan. Ama bununla beraber başka sıkıntılar olur, başka dertler. Sen öyle değil mi? Hastalıklarda da parmağı var. Mesela Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'ne ben dinlemişim. Kan kanserinde iblisin, şeytanların, cinlerin etkisi var. Kan kanserine, kanda dolaşıyorlar ya. Ondan sonra başka hastalıklarda da var. Başka hastalık, yorgunlukta da var. Yani takatsızlık, halsizlik. Allah şeytana, iblise müsaade vermiş. İmtihan kardeşim. Hoca sen bunları nereden çıkarıyorsun? Ayette de var. Eyüp Aleyhisselam biliyorsunuz meşhur en çok hastalık çeken Peygamberi Zişan. Aleyhissalatü vesselam. Eyüp Aleyhisselam'ın sözünde var. Kur'an'da geçiyor. Messeniye şeytanu binusbin ve azab. Evini yıktı, çoluk çocuğunun ölümüne sebep oldu. Onu kastet. Şeytan bana diyor, yorgunluk, azap ve hastalık dokundurdu diyor. Allah'ın yüce bir peygamberi, ni'mel abdu innehu evvab, Eyüp ne güzel kuldur diye Allah'ın methettiği Kur'an'daki bir Nebi Zişan, Kur'an'da geçen kelamında şeytan beni yorgun etti, hasta etti, azaba düçar etti diyor, dediğini Allah zikrediyor. Anlamıyor musun daha? Bana salet delil soruyorsun. Ben desteksiz atar mıyım aşağı?
Ve ma ensânihu şeytan ve ma ensânihu ille şeytan ve nezkura. Yuşa Aleyhisselam'ın sözü var Kur'an'da. Hızır Aleyhisselam'la buluşacakları yeri geçince pişmiş balık denize atladığı noktada Kehf suresinde geçen ayetlerde Musa Aleyhisselam diyor ki sen niye şey etmedin? Pişmiş balık nerede denize atlarsa orada Hızır'la buluşacağız. Alameti oydu. Hiç pişmiş balığa ab hayattan su damladı da o denize fırladı sıçradı da sen onu görüyorsun da unutulacak bir şey mi ya? <laughs> Allah'ın işi. Onları yordurmak için Musa Aleyhisselam'la miat yerini geçtiler, mikatı. Ondan sonra da yoruldular. Musa Aleyhisselam dedi ben en kuvvetli insan, dünyadaki en kuvvetlilerden biri. Ben de hayatımda yürümekten yorulmam ya. Şimdi bu arada yoruldum dedi ya. Niye yoruldum şimdi dedi. Herhalde biz dedi yeri geçtik ondan yoruldum ben ya. O dedi ha sana demeyi unutmuştum. Ne oldu? Balık orada kayanın yanında ideveyna ile sahrati feyni nesidül hut. Ayet okuyorum sana. Kayanın yanında biraz sokulduk, dinlendiydik ya. Orada balığı unuttum sana demeyi. Balık sıçradı denize atladı gitti. Pişmiş balık. Allah. Nasıl unutursun ya dedi. Musa Aleyhisselam'ı da biliyorsun ha. Çok fena çakar yani de. <laughs> Yuşa Aleyhisselam onun hizmetindeydi. O zaman ona tabii vurmadı etmedi de sinirlidir yani. Dedi ki bana dedi onu hatırlamayı ancak şeytan unutturdu. Bak şeytan unutturuyor muymuş? Azap yaptırıyor muymuş adama, vücuduna? Yorgunluk, takatsızlık veriyor muymuş? Yüvesvisi fî sudûrin nas, göğüslerin kalbin içine girip vesvese veriyor muymuş? Yecrî min ibn Adem mecreddem, kan delikleri, kanın girdiği her yerde insanın geziyor muymuş? Hepsi ayet, hadis. Son okuduğum sahih hadis. Öbürlerin hepsi ayet. Onun için bu dua iblise karşı sabah namazından sonra üç inna enzelna, akşam namazından sonra üç inna enzelna, hemen peşine hangi derdin sıkıntı varsa ekseriyetle iblisin burada parmağı var. Ekseriyetle. Bizim başımıza gelen belalar. Çünkü baba düşmanımız. Ebedi dost olmaz. Adem Aleyhisselam'ın düşmanı cennetten çıkarttı ya. Sana dost olur mu ya? En büyük düşmanımız. Bu daha büyük düşman arama yani. Nefis, şeytan. Bu ikisi. Şeytan dıştan gelip etki yapıyor. Onun için acayip bitti. Allah da ona imtihan hikmetine binaen tesir vermiş. Ya Allah, ya sahibel kudret. Ey Allah, ey üstün kudret sahibi. Eşsiz kuvvet sahibi. Ferric, aç. Anni benden hemmi, işte hangi sıkıntı varsa ona niyet et. Bu derdimi ve kerbi, bu sıkıntımı.
Bunu diyeceksin. Bence burada tabii dualarda, hadis-i şerif böyle söylüyor. Siz bence 3 inna enzelnâ'dan sonra bir salavat-ı şerif okuyun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Hani %100 kabul olsun diye. Sonra bu duayı okuyun. Bu duada 3 kere kaydı yok. Bir kere okusun. Peşine bir salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Amin. Amin demeseniz biliyorsunuz. Yani bunlar her şeyi her keresinde adama söyletmeyin. Hangi dua olursa olsun. Başında salavat, mümkünse ortasında, sonunda. Sonunda da amin. Bunlar çok önemli. Bu dua sayfa 15'te. Bu kitaptan sayfa 15'te bu duamızı zikrediyoruz. Benim bu kitaplarımdaki ilimler hakkında özel bir ders yapacağım yani. YouTube'da bir dersler yapacağım. Çünkü Ezkar kitabında o kadar ilimler yazdım. Ne okuyan var, ne arayan var, ne soran var. Yazıklar olsun. Benim ömrüm ona geçti ya. Senelerimi verdim. Yani bu Ezkar'ın 2 cildinde var ya. Onun için bir ders yaparsak hem böyle malumat olur, fazilet olur. Sizler de istifadeniz olur inşallah Rahman. Evet. Hasan İbni Ali radıyallahu anh'dan Hazreti Hasan Efendimiz'den rivayet edilen hadis-i şeriflerine buyuruyor. Mesela farz namazlarda inna enzelna okumak çok önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okurdu. İleriki bablarda var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazında inna enzelna okumuştur. Akşamda okumuştur. Men kara inna enzelna fi feridati minel feraid. Hangi farz namazdaysa işte imamsan zaten okuyabiliyorsun. Cemaatsan okumuyorsun. İmama uyuyorsun. Ya kendin evde kılan. Kadınlar zaten ekseriyette kendi kılıyorlar. Efendim farz namazlarda inna enzelna okuyana bir münadi nida eder. Ya Abdallah kad gufira leke ma mada min zunubike feste'nifil amele. Geçmiş bütün günahların mağfiret olundu. Amel etmeye yeniden başla, sana yeni defter açıldı. Farzlarda da inna enzelna okumaya böylece gayret edelim. Kaynakları burada zikretmişim. Ondan sonra hac ümre sevabı, sen ne diyorsun ya? Huccu ve temiru ve sallu ve sumu varcu likari inna enzelna misle ucurikum. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hac yapın, umre yapın, nafile namaz kılın, oruç tutun. İnne, hiç bunları yapmayıp da, yani nafileleri konuşuyoruz. Umre zaten vacip değil Hanefi mezhebinde de. Nafile olarak o nafile oruç, nafile namaz, nafile hac. Hac kaçıncı kere yok? Bir kere farz olmuş, ikinciye geçsen nafile. Umre. Bunların hepsini yapın. Allah kabul etsin diyor. Ama hiç bunları yapmayıp da oturup inna enzelna okuyana da aynı sizin sevaplarınızı alacağını ümit edin. <laughs> O da orada oturduğu yerden kazanıyor. Ya sen kaç bin dolar lazım hacca ümreye gidiyorsun. Bir de riya yaptıysan, bir de gösterişe girdiysen hepten para da boşa gitti, yorgunluk da boşa gitti. Adam orada inna enzelna okuyor. Aynı ecre nail oluyor. Evet.
Sahabe-i kiram buyuruyorlar ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir adam gelse din konusunda bir şikayeti var. Yani itikadımda sıkıntı var, yok şüphem var, yok vesvesem var. Veyahut da işte efendim ibadetime gevşeklik ediyorum, namazımı tam kılamıyorum, işte efendim zikir yapamıyorum, Kur'an okuyamıyorum. Yani dini konularda. Veya dünya konusunda fakirliğim var, hakirliğim var, itibarsızlığım var. Beş para etmiyorum, kimse beni adamına koymuyor, karım dinlemiyor, kocam saymıyor falan. Din veya dünya hangi konuda kim şikayete gelse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyururdu ki İkra inna enzelnâhu ye'tikel feracu. İnna enzelnâ suresini okumaya bak, ferec yani beladan kurtuluş ve çıkış sana gelecek. Çünkü onun sırrı ne biliyor musun? Selamun var ya, selamun hiye. Selam ne demek? Selamet. Yani Kadir Gecesi'nde melekler işte yarınki gece 27. gece en ümitli gece inşallah bütün melake-i kiram müminlere selam verecekler. Allah selamlarına bizleri de nail ve mazhar eylesin. Amin. Şimdiden dualarımızı yapalım. Bu mübarek cuma saati, kabul saati şu iftara çok yakın dakikalarda gizli. Cuma'nın kabul saati. Allah'ım Kadir Gecesi'ne muvaffakat edip Cibril Emin ile musafaha şerefine cümlemizi nail eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi sellim. Evet. Sana açılım gelecek. Çünkü selam selamet demek. Selam, selamun aleyküm de demek. Selam olsun size. Ne demek selam olsun? Maddi, manevi bütün belalardan, musibetlerden, dertlerden, hastalıklardan kurtuluş demek. Selamet oradan geliyor. Selam kökünden geliyor. O selamun ayetinden dolayı burada selamet var yani. Kurtuluş var. Meşhur, bunu da söyleyeyim. Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu aleyhi ve sellem ömrümüz geçti beraber. Efendim hep mezarlara, ihvan cenazelerine veya Müslümanların cenazelerine gittiğimizde hemen kabirin toprağından bana toprak verin derdi. Alırdı eline 7 inna enzelna okurdu. Ondan sonra inna enzelna okudu, üflerdi. Toprağı verirdi şeye, yandaki işte orada vazife yapan definde bulunanlara derdi ki bir kat açın şeyini, kefenini, meyitin, meyite neyse efendim bu toprağı oraya serpiştirin. Göğsünün üstüne. 7 inna enzelna. Çünkü bu usta hadis-i şerif var. Burada kaynakları da var. Senediyle Şafii fıkıhlarında geçiyor. Tuhfetül Muhtaç hadisinde, Nihatül Muhtaç, yani birçok burada İmam Büceyremi'de, İmam Cemel, meşhur Celali Muhaddisi, hepsinde kaynakları var. Kim ölüyü defnederken eliyle kabir toprağından alırsa, üzerine 7 inna enzelna okursa ve cealehu ma'al meyt fi kefeni, kefenin içerisine ölünün koyarsa, ev kabri yahut da kefeni açamadı, koyamadın, kabrin içine hemen gömüldüğü yere koyarsa lem yuazzeb zâlikel meytü fil kabri. O ölü kabirde azap çekmez. Bu adamdan işte herkese nasip olmaz. Nasip oluyorsa azaptan kurtulur. İnna enzelnâ'nın bereketine. Ama mahşer var, kul hakkı var, Allah hakkı var, hesap var, ayrı bir şey. Bu kabirle ilgili böyle bir müjde var. Bunu Ali Haydar Efendi babamız da yazmış. Koca dört mezhep müftüsü.
Dört mezhebin fıkhı kaybolsa yazarım diyen dört mezhep müftüsü, dört padişah huzur hocası. Ali Haydar Efendi'nin el yazısında var bu hadis. Kendi musafının kenarında. Burada da söyledim. 19. sayfa. İşte bu Ali Haydar Efendi'nin el yazısı burada. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin el yazısıyla bu hadisi yazmış. Daha ne konuşuyorsun? Kaynak soruyorsun bana. Ali Haydar Efendi diyorum sana. Ama ben burada tabii kaynaklarını buldum. Zaten Ali Haydar Efendi Hazretleri de kaynaksız iş yapmaz. O da İmam Deyrebi'nin şeyinden almış. İmam Şebramellesi, büyük Hanefi, Şafii fakihi, o da bunu zikrediyor. Bu arada İmam Büceyremi çok büyük fakihtir. Allame bir adam yani. Onun öyle bir Tuhfetül Habib Ala Şerhil Hatip diye bir eseri var. Yani Şafii fıkhı ama öyle ilimler var ki doyamadım etmedim. Yani kaç cildi taradım yani. Taradım yani bir iki cildim daha kaldı. 4-5 cilt. Hepsini okuyorum onun. Çünkü değişik değişik ilimler çıkıyor ondan. O diyor ki İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet ediyor. Her kim ölürse bu dua yazılıp da onun kefenine konursa, özellikle de göğsün üstüne konursa, onunla beraber defnedilirse, aslında ben bu duayı bu kitapla beraber işte diyecektim de telaşa geldi. Herkese birer tane, ikişer tane hediye etseydik. Herkesin ölüsü oluyor. Ama siz artık buradan yaz, ben yazamam hoca efendi. Fotokopi çekmez. Duanı okunşun ben şimdi söyleyeceğim sana. O meyyite kabrinde azap olmaz. Bunu İbn Abbas Efendimiz buyurmuş. Allahümme inni eselüke, çok muazzam bir dua. Ben de vasiyet ediyorum. Bak ölüyorum gideceğim aniden. Bu kadar beni dinleyenler varsa mübarek adam biriniz şu iyiliği yapın yani. Koyun benimle beraber efendim göğsünün üstüne diyor. Bu dua yazılırsa. Allahümme inni eselüke bi izzetike ya aziz ve bi kudretike ya kadir ve bi hilmike ya halim ve bi azametike ya azim ve bi rahmetike ya rahim. Azap yapacak olan Allah. Azabı kaldıracak olan yine Allah. Duadan kime yapılıyor? Allah yapılıyor. Allah'ın hilim sıfatı yani öyle bir dua ki bu. Bildiğin gibi değil. Yani bu duada diyor ki ya Rabbi sana geldiğim ilk günüm, şu anda defnedildiğim ilk anımda ne olur bana ikram eyle. Çünkü sen misafir gelirse ona ikram edin diye kullarına emreyledin. Bir misafir bir Müslüman topluma geldiği zaman ona ikram edilir. İhtiyacın var mı sorulur. Ne istiyorsun sorulur. İkram en çok sana yakışır. Kurban olduğum Allah'ım ben hayattayken bana ihsan ettin. Yedirdin, içirdin, yaşattın. Bunca nimetlerle kuşattın. Şimdi hayatım kesildi. Ben şimdi öldüm diye ne olur vefatımla ihsanını, inamını, ikramını benden engelleme ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Ya Delilel Mütehayyirin. Aslında bu var ya, Dirilerin okuması daha lazım bunu. Ben bunu kendi virtlerime koyayım ha. Ey şaşkınların yol göstericisi olan Allah'ım. Haliksin, alimsin, Rabbul halkı vel halaiksın. Dinimi, imanımı sana emanet ettim. Hayatımda da, vefatımda da, ölümümden sonra onu bana muhafaza et. Bu aslında var ya, ben bunu bu şekilde düşünmemiştim. Şimdi düşündüm. Bu hıfzı iman diye akşamdan sonra iki rekat iman muhafazasında okuyoruz ya. Bunu o zaman da okunabilir. Çok muazzam bir dua bu. Sayfa 21'de. Ya hoca bunun kaynağı sen nereden böyle işler yapıyorsun? Kardeşim 70 sahabi görmüş. Tabiinin ulularından İmam Tavus diye bir zat var. Siz tavus kuşu desen tavus kuşundan biliyorsunuz. İmam Tavus'u hiç bilen yok. İmam Tavus İbni Keysan, Yemen müçtehitlerinden, ulemasından. 70 sahabi görmüş. Müçtehit. Bu zat müçtehit. Anladın mı? Ahitname duasını kendisi kefenine yazdırmıştır. Kefene bir şey yazılmasının İslam'da yeri var. Kendisi yazdırmıştır. Hakim-i Tirmizi Nevadirul Usul'da bunu zikrediyor. İmam Suyuti Dürül Mevsu'da zikrediyor. Muhaddisler zikrediyor bunu. İmam Tavus kim? Mezhep sahibi, müçtehit. Yani nasıl ki İmam Azam diyorsun ki İmam Malik. Tavus da müçtehit. 70 sahabi görmüş. Ahitname duası meşhur, hani size anlatıyordum. Onu yazmış. Onun için bunların aslı vardır kardeşlerim. Şimdi daha bu dua, yani ben de kendimi hazırlayayım. Siz de ben kendim elimle yazayım. İşte vasiyetlerimizi yapalım. Bir yere koyalım. Ölürsem kardeşim beni karambola gömmeyin. Hemen patır kütür işler yapmayın. Kefenime şuyuma buna bir şey koyun ya kardeşim. Bir Allah'ı zikredin ya. Bir şey yazın. Bu dua 21'de. Efendi kardeşlerim. Daha burada tabii ya şimdi hoca efendi sen de arkadaş kefen, gömülmek, mezar bize para lazım. Para. Ekonomi bozuk. Sen bana paradan bahset diyorsanız ondan da bahsedecektim de vaktimiz kalmadı. Vaktimiz kalmadı. Ama bakayım size hangi sayfadaydıysa onun da şifresini söyleyeyim. 109'da imiş. Bir de para. Daha dolu hadis-i şerifler söyleyemedim. Şimdi efendim kardeşlerim, büyük muhaddis İmam Zebidi, İmam Deyrebi, ulema naklediyor, meşayih naklediyor. Kimin Allah'tan bir isteği varsa, özellikle millete muhtaç olmamak istiyorsa, kimsenin eline bakmak istemiyorsa, İnna enzelnâ'yı 41 kere okuyacak. Oturacaksın, güzel abdest alacaksın. 2 rekat hacet namazı kılarsanız daha makbule geçer. Gece teheccüde olursa daha makbule geçer. Cuma gecesi olursa daha makbule geçer. Bu işlerin şifresi. 41 kere okuyacak. Ardından da bir dua var. Sayfa 109. Allahümme ya menü ve yektefi an cemî halkî.
Bu duayı okuyacak. Ya Rabbi ümidim kesildi. Emellerim boşa çıktı ancak sana umudumu bağladım. Yollar kapandı, bana yardım et. Bu duayı okursa 41 inna enzelna, peşine bu duada 41 kere okursa ne muradı varsa, ne haceti varsa hasıl olur. Özellikle bu dua maddi darlıklardan çıkış ve fakirlikten kurtuluş için denenmiş meşayih tarafından sayfa 109'da dinimiz için, dünyamız için, ahiretimiz için inna enzelna okumaya devam edelim. Rabbim oruçlarımızı, ibadetlerimizi, tilavetlerimizi kabule karin eyleyip kapısından cümlemizi ayırmasın, kapısından boş döndürmesin. Amin.